Merhaba.
Merhaba.
Şimdi başla. <laughs> Huhu, güm. <laughs> Süper.
Ne oldu?
Harika.
Yine çok güzel.
Yine mi? Yine tamam hadi. Süper. Ben seni orada bekleyeyim, bir de öyle gel. Tamam mı?
Ne?
Bekle. Orada bekleyeceğim seni.
Tamam mı?
Evet gel. Huhu, güm. <laughs>
Tamam mı?
Ok, tamam. Şimdi ne yapalım? Hadi gel kardeşi arayalım. Kardeş nerede? Yok hala, hadi.
Evet.
Hadi yürü.
Anne tamam. Anne.
Bu küçük salıncağı ama.
Ha.
Hadi gel.
Bu küçük, bu büyük.
Tamam da orası da olmaz ki. Bebekler için bunlar.
Ama bu kocaman.
Yavaş kay. Hoppa yavaş. <laughs> Yavaş.
Anne bekle birazcık.
Tamam. Hop aferin. Masal abiyi takip et. Bekle Emirhan. Emirhan bekle. Uçtu. Kay. Masal kay.
Böyle.
Tamam öyle kay. Kay. <laughs> Kay. Kay. Kay kay.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Huu.
Kusası. Ben bana arkadaşlar.
Nereden kaydın aşkım, ben seni görmedim.
Buradan.
Nereden?
Oradan.
Hadi gel şu gorile bir kere daha bin.
Anne korkuttun.
Korkma. Aa, Emirhan sen nereden çıktın ya? <laughs>
Oo. Bir daha kayayım mı?
Kay bir daha hadi bakalım.
Gel.
Hadi. Woohoo! <laughs> Süpersin.
Tamam mı?
Evet hadi buradan gidelim başka yere hadi. Mesleklere gidelim, mesleklere.
Tamam, yoruldum fazla.
Hadi gel mesleklere bakalım seninle. Hadi gel.
Efendim.
Tamam. Masal hadi gel mesleklere gidelim, meslek.
Nerede makyajını kalktı?
Bak itfaiye var, polis var, doktor var. Hadi gelin onlara bakalım.
Aa, polise gidelim.
Hadi gelin polise gidelim.
Doktora gidelim. Gel anne.
Hadi gel.
Gel.
Tamam.
Nerede polis şeyleri?
Gel göstereceğim. Polis yok, itfaiye var. İtfaiyeye girebilirsiniz. Aa, ne oldu? Yere mi yattı? Masal yere yattı. Aa, hiçbir şey yok burada ya.
Gel.
İnanamıyorum.
Bir daha.
Yine mi geldin sen buraya?
Evet. Hayır, sıra bende.
Hadi bakalım. 1, 2, 3. Koşuyoruz. Hadi. Ben de geliyorum seninle şimdi bak.
Anne.
Hadi.
Tut. Bunu tut.
Çık ona.
Bırakma.
Bırakmayacağım. Çık.
Hadi.
Öbür ayağına da sarıl. İki elinle sarıl. Sarıl. Sarıl bak şimdi. 1, 2, 3. <laughs> Uçtum. <laughs> Hadi gel. Hadi gel.
Anne de.
Düdüğü çaldılar. Süremiz doldu galiba. Şu ışıklıdan bir kaymadın.
Ama
Işıklı kaydırak. Şu dönerden ya da şundan bir kere daha kay, borudan. Oradan değil. Bak bak. Aşkım. Bak ama. Hadi çabuk.
ben de durmadım.
Bunlara dikkat et, tamam mı? Elleri sıkışır. Bak onu oradan değil. Buradan çıkar. Yani sen oradan git öyle çek. Evet. Hadi gel. İktirin iktirin. Hadi bir daha bir daha. Biraz gelin böyle.
Anne nerede bilmedi.
Neden binmedi?
Bu da bildi.
Hadi al götür kardeşini.
Anne onun iki taraflı Afrika oradan gidiyor.
Tamam. Masal. <laughs> Masal o nasıl bir geliş? O nasıl bir geliş Masal? Aa. Kızakla sen de kay. Kızakla. Hadi git, hadi koş. Sonra da arkadaşınız kaysın. Aa, ne oldu ya, bu kızak tersine döndü. <laughs> Gel gel çabuk, bebek de geliyor. Nasıl?
Yanlarına basması lazım.
Evet ama işte ters döndü. Az önce yaptı.
Ben kayamadım.
Emirhan bebeğe dikkat edin. Bu taraftan çık. Ha, bekle, ayaklarına dikkat et. Heh. Benden.
Hadi gidelim.
Emirhancığım hadi.
25 dakika, 5 dakika daha.
Valla.
Sana hepiniz.
Siz yapabiliyorsunuz mu bunu?
Ama çarpışma canım sıcak.
Birazcık çarpıyorsunuz evet.
Ben korkuyorum.
Bence yapmayın.
Abisi yapabiliyor muyum?
Evet o yapıyor.
Anne.
Bir daha mı? <laughs>
Sonuna kadar düzelteyim.
Tamam. 1, 2, 3.
Ama doldursan.
Yan yap yan. <laughs> Çok fena çarptın. Tam bom oldun yani.
Tamam.
Ayaklarıyla çarptı. Yan çarpsa.
Yan çarp yan. Tamam mı? Seansımız sona ermiş, artık gidiyoruz.
Bekle.
Bakar mı, hastanede varmış. Bak aa, gel gel sedyeye yatıralım seni.
Ha.
Aa, aa, doktorculuk oynamak için çok güzel burası.
Dur ben iğne yapayım dur.
Ha babası hemen iğne yap.
İğne yapayım. Dur.
<laughs> Hasta bey, hasta bey.
Kalbine bakayım. Aa, aa, hasta kızım.
Aa, hasta mı olmuş? <laughs>
İğne.
Aa, iğne yaptık. Baksana başka çocuk da burada yatıyor.
Evet.
Aa, ilaç kutumuz da var burada. Aa, doktor hanım burada başka çocuğa iğne yaptı.
Çocuklar hep beraber bir şey yapacağız.
Masal.
Hadi süremiz sona ermiş. Gidiyoruz artık.
Masalcığım hadi bitti artık, gitmek zorundayız. Hadi gel hayatım.
Ama
Bitti bitti. Gidiyoruz.
hayır.
Ama süreli aşkım bu.
Gitmeliyim.
Bugünlük bu kadar kızım.
Kapatıyorlar.
Süremiz. Hadi.
Dur bir daha kayayım.
Kapatıyorlar. Bir kere daha kay bir yerden hadi.
Kayayım. Ha.
Ya da bin. Bak abinin yanına bin gondola hadi.
Hadi koş. Bin.
Gondola koş koş, abiye yardımcı, abiye yardımcı.
Sonra gidelim.
Burada burada abi burada. Yap bakayım.
Sen de buraya dur.
Ben binsem.
Hadi kızım.
Sen bakayım.
Bak ben buraya durdum ya. <laughs>
Evet. Huu.
Daha da
Hadi artık çıkıyoruz.
Dur.
Bundan böyle dönmek güzel mi?
Dur.
Emirhancığım, ay Masal hadi çabuk. Gidiyoruz gidiyoruz, herkes çıkıyor. Zamanımız doldu.
Onunla kalacağım.
Zamanımız doldu, çabuk. Bak herkes gidiyor artık bak. Herkesi boşaltıyorlar, görüyor musun? Herkes çıkıyor hayatım.
Tamam.
Hadi topları bırak, topları bırak.
Bir salak.
Hayır, dışarı atma.
Atmak yok, hadi gidiyoruz.
İçeriye bırakmak zorundayız. Hadi bakalım.
Hadi gidiyoruz.
Tamam. Vay balıkçı bey.
Yuvarlanmak için
Evet hadi çıkıyoruz hayatım. Hadi yürü.
Dur biraz da kayayım.
Neyse herkes çıkıyor zaten şu an. Sorun yok. Biz de alırız.
Hadi bak Emirhan çıkıyor.
Hadi çabuk kay.
Anneler gidiyor.
Hadi bakalım gidiyoruz. Hadi gidiyoruz.